Astrolog, yazar, köşe yazarı, radyocu, aklıma gelecek eğitimci, çok iyi bir arkadaş desem Filiz Özkol. Burçların gerçek yüzünü öğreneceğiz. Aşık olunca yaptığı hatalar burçların. Bir. Koç. Söylediğiyle yaptığı birbirini tutmayan burçlar. Şirketler aslında eleman alırken burçlara dikkat ediyorlar mı?
Güven önemli onlar için. Güven konusu çok önemli. İnanılmaz güven. Güvenleri sarsıldığı zaman bir cerrahlar onlardan çıkar. Duyguları çok az olduğu için
Kolay yalan söyleyen burçlar.
sır saklar, ketumdur. O yüzden karşı tarafa çok kalbini açmaz. Açmadığı için karşı tarafta ona açmaz kendini. Karşılıklı bir kapalı kutu ilişki yürümez tabii ki. Bir şeyi anlatırken onu dinlemezseniz, başka taraflara bakarsanız sözünü yarıda keser, alır başını gider. Peşinden koşsanız bile aşktaki davranışları mı bu gene?
Hataları, aşık olunca yaptıkları hatalar.
Aşk olunca yaptıkları hatalar.
Herkese merhabalar. Bugün bambaşka bir program çekiyoruz Filiz Özkol'la. Efendim bu programla, programın başlığı şöyle: Burçların gerçek yüzünü öğrenin. Burçların gerçek yüzünü bilin. Soru ve cevap olarak gideceğiz. Bir soru bir cevap. Astrolog, yazar, köşe yazarı, radyocu, aklıma gelecek eğitimci, ne geliyorsa çok iyi bir arkadaş desem Filiz Özkol.
Ay canımsın ya, seni çok seviyorum.
Nasılsın? Ben de aynı şekilde.
Bin yıllık arkadaşız, geçmiş gezegenden.
Bin yıllık. Tabii tabii ruhlarımız geçmiş <laughs> gezegenden.
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey geldi aklıma Filiz. Bir soru soracağım, bir cevap alacağım. Bir soru, bir cevap. Böylece burçların gerçek yüzünü öğreneceğiz. Belki de doğru bildiğimiz yanlışları da öğreneceğiz.
Dövsünler mi bizi sonra?
Hadi elimi ovuşturuyorum.
<laughs> Astro komedi yapalım.
Hayır canım, yapıyoruz yani.
<laughs> Evet.
Niye? Bu da eğlenceli bir program olsun.
Evet.
Hep hesap kitap nereye kadar Filiz?
Aynen, <laughs> aynen.
<laughs> Şimdi birinci sorum, birinci cevap. Söylediğiyle yaptığı birbirini tutmayan burçlar.
İkizler ve balık.
Kolay yalan söyleyen burçlar.
Balık.
Burçların sinir oldukları. Hangi burçlar sinir oluyor?
Her şey mi?
Her şeye.
Koçlar çok çabuk sinirleniyorlar. Başaklar çok çabuk eleştirilmek istemiyor. Koçlara bir şey söylemeyeceksin. Yaylar eğlenceli olduğuna bakma, çok da sinirliler.
Eleştiriye gelmeyen burçlar.
Başaklar aynı zamanda başı aslanlar da gelmez.
Hmm.
Aslanlar çünkü böyle şey ya, ağam paşam, o işte aslan yatağından belli olur.
Pof poflanmayı seviyor.
Aslanım benim, aslan arkana yaslan. Bu argosu <laughs> evet, aslanı eleştiremezsin ki.
<laughs> Güzelmiş o. Aslan arkana yaslan.
Evet.
En karamsar burçlar.
Yengeçler yavrum, çok seviyorum onları fakat çok çabuk alınganlar, kırılganlar. Aynı zamanda çok çabuk böyle bir anda böyle karamsar olan akre, akrepler.
Hmm, akrepler.
Bazen böyle hani işleri kararır, belli etmez onlar. Hiç belli etmiyorlar. Çok güçlüler. Hem karamsarlar hem güçlüler.
Dimdik ayaktayım diyor.
Evet.
En neşeli, en pozitif burçlar.
Tabii ki yay. <laughs> Tabii ki yay.
<laughs> Doğru.
<laughs> Tabii ki yay.
<laughs> Çok kafa burçlar.
<laughs> Çok kafa burçlar.
<laughs> Yaylar.
Tabii ki yay. <laughs> Onun dışında ikizler. Onun dışında koçlar. Aslında çok eğlenceli koçlar. Bakmayın öyle hor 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 hor. Aslında çok tatlılar. En sevdiğim burçlar koçlar, ikizler, yaylar.
Koçlar. Yaylar. Burçların en sevdiği şeyler. Burca burca göre bakarsan.
Ha. Evet, koçlar e, hırslılar. İyi bir iş beşe, e, yani iş anlamında mı yoksa böyle zevkler anlamında.
Aklına ne geliyorsa.
Evet, koçlar flört etmeyi severler. Boğalar para biriktirmeyi severler. İkizler yeni insanlar görmeyi severler. Yengeçler duygusal film izlemeyi severler. E, aslanlar alkış almayı severler. Aslan, başaklar, başaklar o çok güzel. Akıllı insanlarla görüşmeyi severler.
Hmm.
Güzel konuşmaları severler. Teraziler, o parfümler, güzellikler, sanatlar, her şeyi sever onlar.
Gezsinler. Tatile çıksınlar.
Tatile çıksın, bir de aşkı sever teraziler.
Dünyayı gezsinler. Of tabii ki. Aşk kadınları.
En güzeli o aşk kadınları, aşk erkekleri.
Hmm.
Akrepler sır çözmeyi severler. Ver ona böyle analitik, çok iyi, çok iyi adli tıp çıkarttı akreplerden.
Dedektif olurlar. Hmm.
Yaylar sırt çantalarıyla bol bol gezmeyi severler. Durmadan konuşurlar, konuşmayı severler. Ee, oğlaklar para biriktirmeyi, ev alıp ev satmayı, mal alıp mal satmayı ya da mallarını biriktirmeyi severler. Ee, kovalar, kovalar biraz böyle şey, nasıl teknolojiyi çok severler ama biraz da böyle sallamayı severler.
<laughs> Salla, sallamayı.
<laughs> Sallamayı severler. Balıklar bol bol rüyalarını anlatmayı severler. Rüya insanıdır onlar. Hep rüya görsün, duygularını anlatsın, hislerini anlatsın.
Peki tahammül edemedikleri, sevmedikleri birini gördüklerinde burçlar.
Koçlar. Ha, şimdi koçlar kendinden daha akıllı insanlara tahammül edemezler.
Hmm.
Boğalar e, çalışkandır ama kendinden daha akıllı. O da bu koçla boğalarda aynı özellik vardır.
Hmm.
Boğa başarı, kendisinden daha başarılı olan insanı boğalar takdir eder. Fakat onun bir üstüne çıkanı istemezler. Yani kendi aklını sever. Koçlar çok hırslıdır, çok böyle hareketli olduğu için onunla aşık atacak insanları sevmezler. Hep yarışmak, yarışçı burçlardır.
Sensin diyecekler.
İkizler, evet ikizler çok, onlar çok daha farklıdır. Bir şeyi çok fazla mizansel şekilde anlatıp kafasını karıştıran insanları sevmezler. Onlar çok hızlı düşünürler. Karşısında uzun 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 birileri bir şey anlatırsa sıkılırlar. Şey derler, sona geçelim, ötekine geçelim, sonu anlat, sıradakini anlat.
Sıradaki. Hmm.
Böyledir. Yengeçler, yengeçler kırılmaktan hoşlanmazlar. Kusurlarının çok söylenmesinden hoşlanmazlar. Duygularını bozan insanları sevmezler.
<clears throat> Sözünü kesen insanları sevmezler. Hep bir şeyler anlatacaksın, yengeçleri dinleyeceksin. Aslanlar evet, cimri insanları sevmez aslanlar. Asla. Kendileri bonkördür.
Bonkör. Doğru.
Parayı harcamayı severler. Karşısındaki cimri insansa yoksa onu, biz onunla takılmayalım, onun eli cebinde e, akrep var derler.
Hmm.
Ondan sonra yaylar, evet yaylar eğlenmeyi çok sevdikleri için kendisiyle birlikte hadi şunu yapalım, hadi buraya gidelim, hadi bunu yapalım deyip de karşısındaki yok ben çok yorgunum deyince hayatta istemezler. Bir de yaylar yalan söyleyen insanları sevmezler. Çünkü kendileri çok doğrucu Davut'tur.
Hmm.
Ve çok çabuk anlarlar. Yayların şöyle bir özelliği var. Anlarlar, söylemezler ha. Kafa bulurlar.
Hmm.
Yani şöyle şey derler, ama o yalan söylüyor, geç onu derler. E ama niye söylemiyorsun? Ama söylemeye ne gerek var? Şimdi onunla ama diyaloğ, yani söz diyaloğundan hoşlanmazlar.
Yani niye yorayım?
Şimdi onun derler hesabını kitabına girersem karşı taraf kendini anlatmaya çalışacak. Ben yok yok boş ver derler.
Yorucu. Hmm.
Acelecidir onlar, çabuk geçerler. Ee, oğlaklar banka paralarının azalmasına çok sinirlenirler.
Garanticiler.
O kadar garanticidir ki birileri ona sahte bir şey yani tas tapu satsın ya da verdiği borç parasını kolay kolay vermezler.
Hmm.
Eğer borç parasını almışlar ve geri ödeme yapmamışlarsa çok sinirlenirler. Kovalar teknolojik aletlerin bozulmasına çok sinirlenirler. Çünkü hayatları onların sırf teknolojidir. Balıklarda en çok sinirlendikleri şeyler rüyalarının yarım kalması, hayallerinin yıkılması, gerçeklerle yüz yüze gelmek ya da yalanının çıkarılması.
Gerçekleşmemesi. Hmm.
Balıklar çünkü bir şeyleri hep böyle sallayarak anlatır ya, karşı taraf yok burada çok yanlışsın, burada yalan, yalan söylemiyorsun ama doğru da değil bu dedikleri zaman küserler, bir daha seninle konuşmak istemezler.
Hayal gücü. Hmm. Teraziye ne demiştik?
Teraziler güzellikler, onlar da asal, onlar doğrucu Davut'tur, adaletçidir. Eğer onlara bu, bu konuyu doğru konuşmuyorsunuz dedikleri zaman çok sinirlenirler. Çünkü onlar zaten hayatta her şeyi tartarak ve doğruyu bulma, haksızlığa.
Haksızlığı bile sevmezler.
Haksızlığa gelmek de istemezler. Hiç kimseye de haksızlık yapmazlar.
Peki sevmediği kişiyi görünce verdiği tepki. Hangi burç hangi tepkiyi verir?
Koçun mu?
Hey, hangi burç hangi tepkiyi verir? Ben seni sevmiyorum, sana tepkim ne olur burçlar olarak?
Koç mesela şey der. Ya abiciğim ben oraya pek takılmıyorum, orada <laughs> istediğim, hiç hoşlanmıyorum o çevreden der. Ondan sonra yaylar, yaylarda da şey vardır. Ay orası kuru kalabalık, hiç de güzel konuşmalar yok. Ay sıkıldım ben oraya gitmem der. Ondan sonra başka yengeç.
Boğalar,
Boğalar şeydir, Düzen hastasıdır. Yani şöyle derler, gittiğimiz yerde otopark var mı? Kaça kadar gideceğiz? Trafik var mı? Oradaki insanlar nasıl? Gereksiz insanlar var mı? Sistem, sisteminin bozulmasından hoşlanmaz.
Hoşlanmazlar.
Çok vakit ve nakittir onlar için. Her şeyi planlıdır.
İkizler,
İkizler çok, ikizler çok akıllı, zekidir. Hiç öyle kolay kolay ama ikizler bir şeyi anlatırken onu dinlemezseniz, başka taraflara bakarsanız sözünü yarıda keser, alır başını gider. Peşinden koşsanız bile ya sıra şimdi geldi, şimdi gerek yok artık bitti der.
yengeç,
Yengeç dediğim gibi duyguların kırılmasından hiç hoşlanmaz. Bir de şey vardır, eski sevgilisiyle ilgili konular duyulduğu zaman çok üzülürler.
hmm.
Yani her zaman sevgililerinin ve sevdikleri insanların aklında şey güzel kalmak isterler.
İyi kalmak.
Anıları çok değerlidir. Anılarına laf söylediğin zaman çok üzülür.
Seyretmeyin şu topu. Topun peşinden koşun diyorum size. Koşun peşinden.
Arkadaşım bak bana. Türk Telekom Gel Tanışalım tarifelerine geçenler fiber mobiliteyi iki ay ücretsiz deneyebiliyor. Top sende, anlat herkese.
Yok hocam, ücretsiz olur mu hiç?
Arkadaşım ücretsiz diyorum, anlatsana.
Yani iki ay istediğimi yapabiliyor muyum?
Evet, ilk iki fatura Türk Telekom'dan, tarifendeki her şeyi de istediğin gibi kullanabiliyorsun.
İstediğimi arayabiliyor muyum? Görüntülü ama. Sosyal medyaya girebiliyor muyum? Para vermiyor muyum?
Arkadaşım vermiyorsun para falan.
<laughs> Yok hocam, olmaz öyle şey.
Arkadaşım inanmıyorsan dene. Denemesi bedava.
Mantıklı. Basket!
Siz de Gel Tanışalım tarifelerine geçin, fiber mobiliteyi deneyin. Üstelik ilk iki faturanız Türk Telekom'dan. Fiberin gücü şimdi cepte.
Çok mantıklı.
Aşık olunca yaptığı hatalar burçların. Bir, koç.
Şimdi koç o kadar çok aşık olur ki zanneder ki karşısındaki kişi de onu aynı derecede sevecek. Yok öyle bir <laughs> hayat. Herkesin kendi duygusu kendine. Ondan, onun için dünyayı el ayağının altına sermek ister, her şeyi almak ister. Çok öfkelenirler, çok kırılırlar ve eğer ki karşılığını alamadığı zaman o kadar küs, küs olarak giderler ki bir daha onu görüşmek istemiyorum diyebilirler.
Hırs. Aşktan nefrete dönebilir. Boğalar,
Boğalar sistemli insanlar. Aşktaki davranışları mı bu gene?
hataları, aşk olunca yaptıkları hatalar.
Aşk olunca yaptıkları hatalar. Çok güven önemli onlar için. Güven konusu çok önemli. İnanılmaz güven. Güvenleri sarsıldığı zaman bir daha aynı kişiye dönmezler.
İkizler,
İkizler yalandan nefret ederler ama kendisi de ara sıra kaydırırlar. Kişi kendinden bilir işi olduğu için ikizlere yalan söylemeyeceksin ama onun da yalanını çıkarmayacaksın.
hı, yani o burcun hatalarını soruyorum burçların.
Evet.
Aslan, aşk olunca ne hata yapar?
Aa, aşık olunca fazla cömert davranırlar. Karşı tarafın onun kullanmasına izin verirler.
Başak.
Başak maddi konularda biraz şey olduğu için aşık oldukları zaman karşı tarafın aklıyla çok fazla yarışırlar. Yarıştıkları en az karşı tarafın aklını küçümserler. Zannederler ki kendisi en akıllı. Karşı taraf çok zekiyse eğer çok bozulurlar.
İşte bu hata.
O, ha, teraziler e, aşkta karşısındaki insanları gözünde çok fazla büyütürler.
Terazi ne gibi hata yapar aşık olunca?
Çok abartırlar. Sonra o insanların istediği gibi çıkmadığını görünce hayal kırıklığına uğrarlar.
Akrep.
Akrep çok kıskançtır, aldatılmaya hiç gelemez. En yakın arkadaşlarından bile o kişiyi kıskanır. Eğer o kıskançlığı çok fazla ileriye gittiği zaman en büyük hatası odur, hayatındaki kişiyi kaybeder.
Yay nasıl hata yapar?
Patavatsızdır. Ağzına geleni pat diye söyler, karşısında küser gider.
En büyük hata.
Bin tane özür dilese karşı taraf inatçısı yandır.
Gitti. Oğlağın hatası. Oğlaktan.
Oğlak sır saklar, ketumdur. O yüzden karşı tarafa çok kalbini açmaz.
Hmm.
Açmadığı için karşı tarafta ona açmaz kendini. Karşılıklı bir kapalı kutu ilişki yürümez tabii ki.
Kova.
Kova da patavatsızdır aslında ama kovanın garip bir tavrı vardır. Yani menfaatle sevgi arasında bocalar. Çok gariptir. Kovaları çözmek çok zordur. Onlar Uranüs insanı, Satürn insanı. Ee, onlarla eğer karşı taraf ona istediklerini vermezse, istedikleri konforu sağlamazsa kovalar gider. Ya da zeki değilse.
Balık.
Balık duygusaldır, kırılgandır. Karşı tarafın ebediyete kadar onu havalara uçurmasını ister ve karşıdan aynı duyguları görmeyince kırılır, çeker gider.
Küser.
Alışkanlıklarını en kolay balıklar değiştirir. Derlersin ki hani anılarına çok sadıktır, hala ona hayır. Alışkanlıklarını en çabuk eskiyi unutan da balıklardır.
O.
Balık hafızası oradan geliyor zaten.
Kaygan diyorlar ya.
Çabuk unuturlar.
Unutuyor. Peki. E, hangi burç ne kadar cesur? Her konuda.
Ha, koçlar cesur, yaylar cesur, ikizler cesur, ona boğalar cesur.
Hmm.
Yani temkinli diyoruz ama gözleri de karadır boğaların. Akrepler cesur. Akrepler, boğalar, yaylar, ikizler.
Burçların en sevdiği şeyler. Hakiki parfüm olur, işte bilmem ne olur.
Hmm. Koçlar araba kullanmayı ve her türlü sert sporları sever.
Tamam.
Boğalar para biriktirmeyi çok severler. Bu bankadaki paralarıyla böyle oynamayı severler. Yatırımcıdırlar.
İkiz.
İkizler yabancı dili öğrenmeyi çok sever. Değişik ülkeleri görmeyi sever. Yengeçler yemek yapmayı ve güzel sofralar kurmayı sever. Aslanlar şaşalı böyle gece hayatı, ışıltılı yerleri ve konforlu yerleri sever. Başaklar sistem insanıdır, temizlik hastasıdır, hijyen yerleri sever. En büyük özellikleri ille de hijyendir.
Evet. Terazi.
Terazi, parfümler, güzellikler, iyi filmler, sanatlar, konserler, güzellikler ve aşkı severler tabii.
Estetik. Akrep.
Akrep çok derin, bilinmeyen şeyleri severler. Polisiye filmleri, dedektif romanlarını, çözülmesi zor olan şeyleri çözmeyi severler. Biraz didaktif ve biraz da kriminal zekaları vardır.
Yay,
Yani çok eğlencelidir. Spor yapmayı sever. Yayın en büyük kötü tarafı bedeni ya da şey, enerjisi gider de çok yapmak istediği bir şeyi yapamazsa çok üzülür.
Oğlak,
Oğlak parasının azalmasını hiç sevmez. Para biriktirmeyi sever. Ailesine çok bağlıdır. En çok ailenin yaşlısını kaybettiği zaman üzülür.
hmm.
O onu mutsuz eder. Karıştırdık, seveni sevmeyeni karıştırdık.
Olsun Kova,
E, kova elektronik aletleri bozulduğu zaman son derece mutsuzdur. Onları çok sever. Artı kovalar yeni bir elektronik olayı varsa ve alamıyorsa, maddiyatı yetişmiyorsa çok üzülür. Onu en çok onları sever.
Balık,
Evet, balık dostlarıyla, arkadaşlarıyla çok sever. Malını, mülkünü sever. Konforu azaldığı zaman sıkılır. Balık her zaman dostlarını çok sever. Dostları hayatlarından gittiği zaman çok mutsuz olur. Romantiktir, romantiktir balıklar.
hmm, romantik. Aslında hem güvenilmiyor hem romantik. Bir anda da gidebiliyor.
Ya balıklar şöyle bir şey.
Sabun köpüğü.
Onların binlerce balık var.
Balıklar kızıyor şu anda bana.
Her biri başka çeşit. Balıklar duruma göre kendini çok güzel, yani balıklar şimdi şöyle, akvaryumda da yaşar, gölde de yaşar, derede de yaşar, okyanusta da yaşar. Balık denizden denize, sudan sudan geçmeyi çok iyi bilir. O yüzden balıkların nerelere kayacağı, ne yapacağını asla bilemezsin.
Anlaşıldı.
Ama sanatsal özellikleri, bir de iyi tarafı var. Çok sanatçıdır onlar. Sinema, sahne, her şey psiko, çok iyi psikolog olurlar. İnsanları dinlemeyi çok severler. O yüzden dinleme sanatını en iyi balıklar başarır.
En iyi yönetici burçlar. Yöneticilik yapabilecek burçlar.
Çok aslanlar iyi bir yöneticidir.
Hmm.
Akrepler iyi bir yöneticidir. Boğalar iyi bir yöneticidir. Koçlar da iyi bir yöneticidir ama toslarlar onlar ara sıra. Riskleri çok göze alırlar. Boğalar asla risk almazlar, temkinli giderler. Genelde boğalar ve oğlakların uzun yıllar klasik şirketler vardır ya. Atıyorum yani büyük bir Amerika'nın ünlü firması Cola gibi, bilmem Pepsi gibi, bunun gibi böyle firmalar ya da buna benzer köklü firmalar. Onların başındaki olan kişiler genelde boğadır, akreptir, oğlaktır.
Şirketler aslında e, eleman alırken burçlara dikkat ediyorlar mı? Sen daha iyi biliyorsun, yapıyorsun çünkü bunları.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Mesela organizasyonları, hani bu kiracı ilişkileri, A V M yöneticileri, kızların böyle çek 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 dolaştıkları yerler, yaylar, ikizler çok iyi başarır bunu.
Hmm.
Teraziler moda dünyasında ve sinema dünyasında iyidir. E, boğalar gene yöneticidir onlar, çok iyi yönetir. Hiç öfkelenmedikleri için sakin bir şekilde insanları yönetir, iyi bir idarecidir.
İdareci. İdarecidir.
Yani her eve bir boğa lazım.
Bir de zevklidir de.
Her eve.
Yani bir tanıdığım bu arkadaşlarım çok güzel giyinir.
Tabii ki ve yemek, sofralar çok güzeldir, parfümler, aile dostlarına meraklıdır, köklerine sadıktır.
Yemeği sever. Tabii. Özel günleri unutmaz.
Arkadaşlar hiç unutmazlar.
Evet.
Evet.
Mesleğe göre burçlar.
Neye göre?
Mesleklere göre en iyi, en ideal mesleği şu burç yapabilir dersen.
Aa, koçlardan çok güzel, nasıl anlatayım, gezginci olur.
Turizm.
Makine mühendisleri genelde, çünkü teknolojik şeyle uğraşmayı çok severler.
Makine. Boğa.
Boğalardan çok güzel gıda mühendisleri, yine elektronik ve teknolojik mühendisler, güzellik enstitüleri, Venüs, kuyumcular, yine aslanlarla boğalar, güzellikten anlarlar, gıda mühendisleri genelde boğalardan çıkar, sanatçılar boğalardan çıkar, Venüs insanlarıdır. Sesleri çok güzeldir. Nükhet Duru, biz uzun yıllar birlikte program yaptık.
Boğa değil mi? Hmm.
Evet, o tipik bir boğaydı.
O da nasıl? Tam bir dişi.
Ay, tam dişi bir boğa, çok tatlı.
Tam bir dişi. İkizler hangi meslekler?
İkizler iletişim ve yabancı dili çok kuvvetli olduğu için hani böyle yeminli müşavir dediğimiz, hani böyle tercümanlar dediğimiz bunları onlar, turizm onlar için, artı ortopedistler çünkü kol ve bacaklar çok iyi spor hocaları bunlardan çıkar.
Muhasebe, tercüman. Hmm.
İkizlerin bedenini çalıştıran ve zekasını çalıştıran her mesleğin altından bir ikizler çıkar.
Meslekler. Yengeç.
Yengeç daha çok yemektir onlar için, moda dünyasıdır, güzellikleri vardır.
MasterChef çıkar.
Çok iyi öğretmenler çıkar, çok iyi psikiyatrlar çıkar, çok iyi pedagoglar çıkar. Çocuk doktoru, ana sağlık dediğimiz o sağlık ocaklarındaki o çocuklarla ilgilenen işte doktorlar genelde yengeç doktorlarıdır. Gıda mühendisleri yine, yine güzelliğe ve sanata ve yaşama güzel bakan her insan yengeçtendir.
Aslan.
Aslan çok kuyumcular çıkar onlardan. Sanatçıdır onlar. Altını, yani aslan demek altın şaşa demek.
Şaşa. Hmm.
Aynı zamanda otogalerileri olanlar, lüks arabalar, bu aslanlar bunu sever. Böyle kendini gösteren çok iyi sanatçılar çıkar.
Ha.
Mesela eski nesil bilmez, yeni nesil bilmez ama Tom Jones muhteşem bir aslan burcuydu.
Hmm.
Yani sesi, duruşu güzel, gümbür gümbürdür. Aslan girdiği, çıktığı zaman kadını da erkeği de kendini gösterir.
Sahneye çıkınca devleşen. Hmm. Başak.
Başaklardan daha çok onlar steril oldukları için doktorlar çıkar. Özellikle diş doktorları, özellikle ortodontistler başaklardan, gıda mühendisleri başaklardan, yine mühendisin her dalı başaklardan.
Hmm.
Onun dışında başaklar çok daha her konuda çok çalışkandır.
Her şey, her işte başarılı olabilir.
Tabii.
Terazi.
Sanatçı, ille de mimarlar, Hukukçular.
Hmm.
Çünkü onlar savcılar, avukatlar, hukuklar hepsi odur.
Adalet.
Aynı zamanda sanatçı, şarkı söylemek, sinema, yani kamera kızları, kamera erkekleridir onlar.
Kamera. Akrep.
Akrepler çok ilginçtir bak. Onlardan çok garip. Jinekologlar çıkar.
Akrep.
Tabii ki.
Niye?
Çünkü onların biliyorsunuz akrepler cinsel bazlı gezegen burçtur.
Gizem mi? <laughs> Ben nereden bakıyorum olaya, evet.
E, tabii tabii tabii. Masküle onların e, genelde zaten sağlık astrolojisine baktığımız zaman e, erkeklerin e, testisler, kadınların yumurtalıkları, rahimler şeydir, akrep burcunun kapsamı altındadır. Mesleklerini de ona göre seçerler.
En iyi jinekolog.
Ama çok kriminal, adli tıp onlardan çıkar. Aynı zamanda gazeteciler, araştırmacı gazeteci, eleştirmenler, sinema eleştirmenleri.
Dedektif çıkar.
Mesela Hıncal Uluç, Allah rahmet eylesin, çok da güzel sohbetlerimiz olmuştu.
Akrep miydi?
Akrep burcuydu.
Allah rahmet eylesin.
Billur Kalkavan akrepti yine.
Bir Ali Eyüboğlu akrep.
Tabii ki. Yani akrepler e, derindir ve iyi dostturlar.
<laughs> Gazeteci, iyi gazete. Araştırmayı seviyor.
İyi konuyu, onu konu başlığını ver, sonucu alır getirir sana. Bunu bir tek boğalar, oğlaklar ve akrepler yapar.
Akrepler yapıyor. Yay burcu turizmci.
Yani vurdum duymaz yay burcu. Eğlencelidir. Sportmen biridir. Devamlı spor salonları koşturmak, dağ sporları, gezme, eğlenme, dans etmek, gezmek, iletişim muhteşemdir, konuşmacı. Bütün böyle tanıtımlarda, eventslerde, lansmanlarda hep böyle konuşan, sahne alan yay burçlarıdır. Çok iyi ünlü mankenler çıkar yay burçlarından. Kendini çok iyi gösterir. Sanat beden dilini en iyi kullanan yaylardır.
Yay. Oğlak.
Oğlak bankacılar, borsacılar, yatırımcılar, daha çok böyle parayla ilgili konular, hesap kitap, bunları çok iyi, iyi bir yatırımcıdır.
Hmm. Hesap kitap.
Bloggerlar, para bloggerları, yatırım bloggerları genelde oğlaklar. Ama onun dışında da çok iyi ortopedistler, yine çok iyi şeyler, genel cerrahlar da oğlaklardan çıkar.
Genel cerrah.
Akrepler oğlaklardan genel cerrah çıkar.
Doktorlara soracağım bundan sonra burcunuz nedir diye gelen doktorlara.
Evet. He. Evet söyle.
Kova burcu.
Kovalar elektronik onlar için zaten yapılarıdır. Elektroniktir onlar. Onlar zaten bazen yapay insanlar gibi geliyor bana. O kadar çok akıllıdır, zekidir.
Çağın burcu. Hmm.
Çağın burcu.
Doğru.
Kozmik bir enerjileri vardır. Bence kozmo, kozmos dünyasında onlar hepsi kovadır.
Kovadır.
Kovalar, mühendisler çok iyi çıkar kovadan, uzaya çıkanlar, kozmoslar işte hepsi kovadır.
Uzaya çıkanlardan olur.
E, fakat çok iyi de cerrahlar onlardan çıkar.
Evet.
Duyguları çok az olduğu için insan bedenini duygusuzca tamir ettikleri için başarılıdır. Çünkü eğer bir tıpta duygu girdiği zaman o bedeni çok tamir edemezsin.
Ben doktor olamazdım yani.
Evet, duygusal kan gördün ağladım, hasta ağladı bana, eyvah tansiyonu çıktı ağladık.
Ya hasta görünce ağlardım. <laughs> Tabii tabii. Ağladım.
Öyle.
Balık.
Balık daha çok modacıdır, onlar sanatçıdır.
Hmm.
Onlardan da çok iyi psikologlar ve psikiyatrlar çıkar. Çünkü balıklar laf şey dinlemeyi, dert dinlemeyi çok severler. Dinlerler de Çözüm bulurlar da dertlenmezler. <laughs> Öyle bir garip bir şey. Dert dinleyip de dertlenmeyen burç odur.
Dertlenmeyen.
Bana çok garip gelir. Hani böyle derdini dinler dinler, çok var öyle balık. Ondan sonra konu biter, psikiyatrdır. Hadi gidelim bir yerde eğlenelim. Yani biter. Ben yay burcu olarak mesela dert dinlediğim şeyi sonuna kadar araştırmayı seviyorum.
Çözmek istersin.
Seviyorum.
Evet, burçların gerçek yüzünü bilin bölümü.
Evet.
Bu astrolojide bir bölüm. İçimden geldi, böyle bir şey yaptım. Eğer sevdiyseniz siz de bu programın altına benim gibi sorular yazın. Bunların hepsini ben biriktireyim. Filiz Özkol'a sorayım. Sevdin mi bu bölümü?
Sevdim bak ben, ben mesela başka bir şey, en kıskanç burçlar akrepler, yengeçler, boğalar.
Bak ne olabilir? Başka unuttuğum soru var mı? Ha, en kıskanç burçlar, akrepler, boğalar.
Akrepler, yengeçler, boğalar.
Başka soru var mı?
Bunlar çok kıskanç.
Sorun.
En cömert burçlar yaylar ve aslanlar, koçlar.
Aslanlar, koçlar. En güzel burçlar?
Evet, bunlar en güzel burçlar. Bütün herkes, bütün burçlar güzel ama teraziler ve boğalar güzeldir.
Belli olur mu? Sen gördüğünde anlar mısın sen şu burçsun diye?
Tabii tabii. Venüs insanı mısın da. Ee, biraz önce seninle biz bir makyöz kızımızın dedi.
Hmm. Evet.
İkimiz birden terazi misin diye sorduk.
Değil mi?
Çok güzel bir kızdı.
Hem de e, mesleği olarak değil mi?
Ondan sonra evet, evet.
Estetikle, güzellikle.
Sanatçıdır yani. Bak şeylerin sinema dünyasını yüzde sekseni terazidir.
Doğru, sanat dünyasında var öyle, magazin dünyasında.
Evet, evet. Senin de yükselenin terazi. Kendi mi terazi?
Teraziye Başak.
Ben de yaya terazi, ay burcum Başak. Aa, biz vallahi biz göbek bağımız var seninle.
Hmm.
<laughs>
Bu bölümü de burada bitiriyoruz. Eğlendiyseniz, keyif aldıysanız, aklınızda sorular varsa lütfen yazın, bana da yardımcı olursunuz. Ee, Filiz, eğer sen de böyle aklına gelen soruları at, bunları oyun haline getirelim.
Atarım.
Sevdim ben bu bölümü.
Tabii tabii. O çok güzel. Ben de, ben de konu başlıkları çok, o kadar çok etkinlikler yaptık ki yapalım.
Yapalım bunları. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsın diyorum her seferinde.
Her seferinde benim için de aynı duygular geçerli.
<laughs> Evet.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Seyretmeyin şu topu. Topun peşinden koşun diyorum size. Koşun peşinden.
Arkadaşım bak bana. Türk Telekom Gel Tanışalım tarifelerine geçenler fiber mobiliteyi iki ay ücretsiz deneyebiliyor. Top sende, anlat herkese.
Yok hocam, ücretsiz olur mu hiç?
Arkadaşım ücretsiz diyorum, anlatsana.
Yani iki ay istediğimi yapabiliyor muyum?
Evet, ilk iki fatura Türk Telekom'dan, tarifendeki her şeyi de istediğin gibi kullanabiliyorsun.
İstediğimi arayabiliyor muyum? Görüntülü ama. Sosyal medyaya girebiliyor muyum? Para vermiyor muyum?
Arkadaşım vermiyorsun para falan.
<laughs> Yok hocam, olmaz öyle şey.
Arkadaşım inanmıyorsan dene. Denemesi bedava.
Mantıklı. Basket!
Siz de Gel Tanışalım tarifelerine geçin, fiber mobiliteyi deneyin. Üstelik ilk iki faturanız Türk Telekom'dan. Fiberin gücü şimdi cepte.
Çok mantıklı.